Merhaba teyzeciğim, otur şöyle. Fotoğrafın çekildiği gün ne olduğunu hatırlıyor musun?
O gün ne olduğunu bilmek istemiyorum. Ama bugün olanları gözlerimle görmüş olmasaydım keşke.
Ne oldu ki?
Sen gayet iyi biliyorsun ne olduğunu. Neden hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranıyorsun? O köylü sefilleri buraya getirip onlarla iyi olan sensin. Onlara evlerine geri dönmeleri gerektiğini söylemiştin. Ne çabuk unuttun bunu. Ne güzel bu evden gideceklerdi. Damini'yi bu evden gönderme kararını alan sen değil miydin? Ne oldu böyle birdenbire? Neden vazgeçiyorsun kararından?
Teyzeciğim, o hatayı bir daha tekrarlamak istemiyorum.
Neresi hataydı onun?
O zamanlar dünyanın sadece paradan ibaret olduğunu sanıyordum. Ama zamanla ilişkilerin daha değerli olduğunu anladım. Onlarla aramızda güzel bir bağ var.
Peki ya bizim aramızdaki bağ ne olacak?
Teyzeciğim, neden küçük bir kızla rekabete giriyorsun anlamıyorum.
Benimle rekabete giren o. Kendilerini ne sanıyorlar? Biz Thakur ailesiyiz. Onlar kim?
Teyzeciğim, onların nereden geldiğinin ne önemi var? Onlar gayet iyi insanlar. Zaten Tapasya ve babası da onlarla olmaktan çok mutlu. Ben de çok mutluyum.
Divya, sen değişmiş olabilirsin. Ama Tapasya'nın değişmesine asla izin vermeyeceğim. Sefil bir mahalleye gidip sefil insanlarla oturup kalkacak orada.
Teyzeciğim, o benim kızım. Bırak da onunla ilgili kararı ben alayım. Bizden izin aldı ve gitti. Babasının buna bir itirazı olmuyor. Sen neden buna karışma ihtiyacı duyuyorsun anlamıyorum.
Orada her yer pis. Pislik, toz, çamur, kir, mahallenin her tarafı öyle.
Hangi mahallede toz ve pislik olmaz ki? Mahalleler böyle olur zaten. Sen merak etme, Tapasya kendi başının çaresine bakacaktır.
Ama Tapasya'nın orada olmaması gerek. Ah, Tanrı en iyisini bilir. O insanlar orada yaşıyorlar. Kavga, gürültü, sefalet. Ay, Tanrı korusun. Bizim güzel Tapasya'mız orada ne yapacak?
Teyzeciğim, hiçbir şey olmayacak. Herkesin kaderi bellidir. Herkesin alnında yazan olur ve onu yaşar. Sen merak etme, hiçbir şey olmayacak.
Orada hiçbir şey yiyemez, hasta olur. Hasta olunca ne yapacaksınız? Sen mi tedavi edeceksin onu, söyle bakayım bana.
Teyze söylüyorum öyle değil mi? Hiçbir şey olmayacak. Yapma artık, bırak. Bırak istediklerini yapsınlar. Onlar başlarının çaresine bakar.
Bizim tapumuz neden bütün bunları görmek zorunda kalıyor? Hem siz neden beni dinlemiyorsunuz? Tapumuz bir geri dönsün.
Onu hemen yıkayacağım, tertemiz yapacağım kızımı. Ah Tanrı bilir. O güzel yavrucuğum ne yapacak oralarda?
Cookie. Cookie. Cookie nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Koltuk değneklerine alıştın mı?
Evet, alıştım. Aa, elbisen çok güzelmiş.
Evet. E, Tapu gelsene.
Ben mi?
Evet gel.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Taklu?
E, Taklu nerede?
Onu bilmiyorum. Biraz önce boyalarını alıp kriket oynamaya gitti. Sabah akşam kriket, kriket sürekli oynuyor.
Bugün onun doğum günüymüş. Biz de o yüzden geldik.
Kimin? Taklu'nun mu? Ben hatırlamıyorum ki, bilmiyorum. Sabah boyalarını alıp gitti. Şimdi oyun oynuyor. Oradadır.
Ben doğum günümde ders çalışmam. Sadece annem ve babamla alışveriş yapar, oyuncaklar, hediyeler alırız.
Ama biz mahallede doğum günü kutlamayız ki hiç.
E, Tapu, e, Taklu evde değil. Çok güzel. Ona sürpriz yaparız.
Evet, iyi fikir.
Ne sürprizi?
E, gelin. Tamam mı?
Gidelim mi?
Ancum nine.
İchcha? Kızım benim.
Nine.
Ah, nasılsın kızım?
İyiyim.
Uzun zamandır gözlerim yollardaydı. Malikaneye gidince Ancum nineni unuttun. Tamam, söyle bakalım annen neden gelmedi? Nerede o? Ah, tamam, dur bakayım sana. Ah vay canına. Çok güzel görünüyorsun. Ah şuraya bak. Kızımız da gelmiş. Gel bakalım.
Gel Tapu. Gelsene. Hadi gel ama.
Ben mi?
Evet sen. Gel gel. Nine, senin patatesli bazlamandan Tapu'ya yapsana.
Bugün buraya kızlarım gelmiş. Onlar ne isterse ben onu yaparım.
Cookie, Bacu'yu çağırsana. O zamana kadar ben ve Tapu hazırlıkları yaparız.
Tamam.
Hey dinle. Bacu'ya söyle ama Taklu'ya bir şey söyleme.
Peki. Bacı.
Taklu! Taklu! Evet, eğlendin!
Ne diyor? Ne oluyor ya?
Eğlendin, hey!
Nasıl eğlendim? Sen karşı takımda değilsin ki. Nereden çıktın sen?
Tamam, benimle gel hadi.
Hey! Burada maç yapıyoruz. yirmi yirmi rahatsız etme. Git hadi başımdan.
Hadi eve gidelim hadi.
Sen de sürekli zabıta gibi gelip işimi yarıda bölüp duruyorsun. Git başımdan hadi.
Hey, Anjum nine çağırıyor, çabuk gel.
Ne oldu? Ancam yine yine mi hastalandı yoksa?
Sen gel hadi işte.
Tamam bekle dur geliyorum. Şunu bir yere koyun bakayım. Gelince göreceğim.
Hadi ama.
Hey Cookie. Ninem neden çağırıyor ki?
Git de öğren.
Nine neredesin? Ne oldu? Doğum günün kutlu
Doğum günü kutlu
Doğum günü kutlu
olsun
olsun.
olsun.
tatlı.
Evet, hadi.
Sürpriz nasıl olmuş?
Ya beni kandırdınız yani ha? Öyle mi? Ha?
Kandırmadık, doğum gününü kutladık. E, Taklu, Tapu senin doğum gününü kutlamaya geldi. Hadi.
Doğum günün kutlu olsun Taklu.
Teşekkür ederim.
Hadi pastayı kes.
Hey!
Hey!
Ne kadar büyük bir pasta bu böyle.
Vay canına, aynı filmlerdeki pastalara benziyor değil mi Cookie? Çok güzel, değil mi?
Evet. Ne dersin peki Taklı? Böyle güzel bir doğum günü partisini İchcha içinde yapmıştık bir kere değil mi? Hatırladın mı İchcha?
Ben doğum günlerini çok seviyorum. Tapu'nun doğum gününde bir sürü süsleme yapılmıştı. Bir sürü arkadaş geldi. Bir sürü tatlı yapıldı. Tapu'nun babası ona bir sürü hediye getirmişti. Bir sürü.
Evet, benim babam çok iyidir. Bu pastayı özellikle senin için sipariş etti. Kessene.
Kes Taklu.
Hey, vay canına. Bu hani şu okulun bahçesinde gördüğümüzden daha da büyük bir pasta. Değil mi Baccu? Bu kadar büyüğünü hiç görmemiştim.
Pastayı kessene Taklu.
Hey!
Hey! <laughs> Yaşasın.
Al bunu Taklu, kes pastayı.
Ninem nerede? Nine!
İchcha çabuk gel. Daha pastayı kesmedik.
Ah, ninem gelmiş, hadi gel.
E, Taklu, önce bu pastayı kes. Ninem senin için sevgiyle yapmış.
Hatırlıyor musun Ichcha? Bunun gibi bir pasta görünce ne kadar kızmıştın.
Ne biçim pasta bu? Bu mu sizin pastanız? Nine, Nine affet beni. O gün pastayı yere atmıştım. Hata ettim. Affet beni lütfen.
Canım benim. Sen artık çok akıllandın.
İyi ki doğdun Tapu.
Şimdi bu pasta.
Annem sana bir şey gönderdi. Annem sevdiğin helvadan yaptı.
Siz burada oynayın. Ben gidip patatesle bazlama yapayım. Tamam mı?
Tapu, Tapu'nun hediyeleri nerede? Tatlım, senden bir şey isteyeceğim. Gel.
Vay canına papağan.
Teşekkür ederim Tapu.
Papağan çok güzel bir hediye.
Çok güzelmiş.
Vay canına, Taklu başına talih kuşu kondu.
Hayır hayır, Tapu'nun babası çok iyi.
Tamam, sıradaki hediyeyi aç. bunu bunu.
Dur dur dur, Şuna bak açayım.
Hey şuna bak.
Ben de oynayabilirim değil mi? Herkes beraber oynayacak. Burada her şey hepimizindir değil mi?
Bunu aç, hadi, hadi.
Hadi,
Bunu aç hadi. Açsana.
Söylesene, en çok hangisini beğendin? Bu tişörtü çok beğendim. Ichcha, bu tişörtü çok dikkatli giyeceğim ben. Biliyorum ki bu tişörtü ellerinle yaptın. Eline sağlık. Sen... Sen benim en iyi arkadaşımsın. Bir de teşekkür ederim.
Alın çocuklar.
Yaşasın.
Evet, en sevdiğim.
Hadi yiyin bakalım. Hadi alın.
Ah, çok güzel.
Alın bakalım. Ben daha getiririm. Hadi bakayım. Daha getireceğim.
Hmm, çok güzel.
Ah,
Çok sıcak bu. <laughs>
Tapu'nun ağzı yandı.
E, Tapu, su iç. Ağzın yandı, hadi. Hadi.
Ah.
Ichcha, bugün de mi gizlice geldiniz ha?
Hayır. Tapu'nun babası izin verdi. Başta kabul etmedi Tapu. O kadar iyi ki babasını ikna ettim.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi bakalım oynayalım,
Hadi bakalım, oynayalım.
Harika. Hadi bakalım.
oynayalım.
Hadi bakalım,
Hadi bakalım, oynayalım,
Oynayalım.
oynayalım. Hadi bakalım, oynayalım.
oynayalım, oynayalım.
Hadi bakalım, oynayalım. Bugün harika bir gün
Dur,
Sorun değil.
geçirdik.
nereye atılın?
Sonra oynarız.
Evet, harika.
Seni çok özleyeceğim Ichcha. Gerçekten gidiyor musun Ichcha?
Evet Ichcha. Sen gelince biz çok mutlu oluyoruz.
Malikaneye gidince hiç değişmedin.
Ben mahallemizi çok seviyorum. Sizinle oynamayı ve sizi çok seviyorum.
Yine gel, iyi mi Ichcha?
Gerçekten gidiyor musun Ichcha?
Sen gelince biz çok mutlu oluyoruz.
Yine gel Ichcha, tamam mı?
Ben mahallemizi çok seviyorum. Sizinle oynamayı ve sizi çok seviyorum. Tapu, konuşsana. Neden susuyorsun? Üzüldün mü? Söyle hadi. Söylesene. Ha? Yoksa ben mi bir şey yaptım? Tapu. Hadi ama söyle, ne oldu? Tapu. Lütfen seni dinliyorum.
Ichcha, mahalleye gelmeyi çok seviyorsun değil mi?
Hı hı.
Burada kendini daha iyi hissediyorsun değil mi?
Evet, burayı çok seviyorum. Ancum nene, Taklu, Bacı, Cookie, herkes beni çok seviyor. Ben de onları çok seviyorum. Mahallemiz çok güzel.
Ichcha, mahalleyi mi çok seviyorsun yoksa bizim evi mi? Ichcha, ben öfkeyle ne söylediğimi fark edemedim. Sana mahalleye dönmeni söyledim. Bana kızarsan beni bırakıp gider misin?
Beni bırakıp gider misin? Bırakıp arkadaşlarınla yaşamaya gider misin? Söylesene. Beni bırakıp gider misin? Söylesene Ichcha lütfen. Lütfen Ichcha. Bir şey söyle. Lütfen bir şey söyle Ichcha. Söylesene Ichcha. Lütfen. Lütfen. Söyle. Arkadaşlarınla yaşamak ister misin? Söylesene Ichcha. Lütfen. Lütfen. Lütfen söyle Ichcha. Bunu bilmem gerekiyor. Lütfen bir şey söyle.
Hayır Tapu. Seni bırakıp asla bir yere gitmem.
Gerçekten mi Ichcha?
Evet. Hadi.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।